Evet arkadaşlarım, size söyleyeyim ki hesabım silindi. Ve bu yüzden birkaç gündür video çekemiyorum. Sizlerden videolarımı izleyip like atıp abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bu da her gün de gerçek yüzümü göstermek zorunda kalabilirim. Yapacak bir şeyim yok.
Abi çok güzel video çekiyor.
Yani sizin için video çekmeye çalışacağım.
Video çekiyordum ama artık abi sevmiyor.
Okulum var. Karne günü gelecek. Cuma günü. Cuma günü ne kadar kaldı bilmiyorum ama Cuma günü karne aldıktan sonra inşallah bir sürü video çekebilirim. Çünkü binlerce, binlerce dersim olacak. Şey, bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, şimdi benim hesabım silindiği için video çekemiyorum normalde. Ve şu an yine Oyuncu Ali hesabım yeri kendiliğinden yeni geldi. Babam halletti, ondan sağ olsun.
Ama, ama benimkim gelmedi.
Sizlere teşekkür ediyorum videolarıma like atıp abone olduğunuz için gerçekten teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar.
Çok iyi insan, insanlarsınız.
Artık bile gelmedi.
Ama bazı günler video çekememiş olabilirim. Özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Video çekememiş olabilirim ama sizin için yine videoları daha zor çekiyorum. Bunun için bana lütfen zaman ayırın. Sürekli video istemeyin, şu resmi yapın demeyin yani. Sürekli yapmam gerekmiyor yani. Benim de, ben de bir çocuğum. Ben de bir insanım yani. Yani benim de yorum hakkım var. Benim, benim de dinleme hakkım var yani. Sizler yapıyorsunuz, dinliyorsunuz ama bana bir sürü kelime yaz, şunu yap, bunu yap demeyin yani. Olmaz böyle yani. Yetişemiyorum. Gerçekten yetişemiyorum. Yani çektiğim telefonun şarjı bitiyor sürekli ve bundan dolayı videoları çekemeyebilirim de. Babam da sağ olsun hesabımı sonra geri e, getirdi.
Evet arkadaşlar, doğru söylüyor.
Şu an telefonun kendi alanında değil, ikinci alanda e, yorum yapıyorum. Yani video yorum e, şey shorts yapıyorum.
Yalan söyleme yalan.
Ali sen bir sus lütfen. Kardeşim. Bir kardeşim biraz. Yani sizlere buradan özür dileyim yine. Videomu like atıp abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Sizin sayenizde inşallah bir milyon like ve bir milyon abone olabileceğim. Büyüyünce. YouTuber olacağım. Gerçekten. Oyuncu Ali Pro hesabım şu anda. Yani özür dilerim birkaç gün.
Senin hesabımı koyayım.
Hadi görüşürüz. Ali sen bir sus. Görüşürüz.